Selamlar arkadaşlar. Enga RP'nin yeni videosuyla sizlerleyiz. Biliyorsunuz bir önceki bölümde biz araç çalmayı göstermiştik sizlere. Şimdi araç parçalamaya gidiyoruz. Araç parçalama işlemi birazcık nasıl denir? Uğraştırıcı bir iş, aksiyonlu bir iş. Polislere bildirim gidiyor, polisler oraya yumuluyor falan filan. Bayağı sıkıcı bir, yorucu bir iş pardon.
Ya Masif, sözünü kesiyorum da.
Ha.
Suyun var mı ya? Susuzluktan öleceğim ben.
Suyum. Abi çikolatam var. Keşke başka bir ağzına işeyebilirim istersen ama.
İğrençleşme. Ya sol şeritten.
Amına koyayım arabada. Ananı satayım, bir sürü para var lan arabada. Ana aldım.
Bana su lazım. Acil.
Araç burada mı parçalanıyordu? Vallahi sana suyu nereden bulalım yeğenim? Araç buradaydı herhalde ya. Burada mıydı slash parçala?
Oğlum 50 canım kaldı, ölüyorum.
Eyvah amına koyayım. Vallahi yapabileceğim bir şey yok hiçbir şey. Parçalama yeri hangi? Aa şu binaydı. Tamam hatırladım, bildim. Öl gel bari.
Öleyim geleyim.
Aynen burasıydı.
Spawn yürüyecek miyim ben bir daha buraya?
Arabayla git o zaman. Arabayı spawn'a yaklaştır. Koş.
Spawn'a buradan mı gidiliyor?
Evet. O şehir spawn işte.
Mavi bölgeye gidecekmişiz nasıl? Mavi bölgedeymiş galiba. Öyle yazıyor şeyde. Tutorial kısmında sunucunun.
Tamam hallediyorum ben. Çabuk gel yalnız, beni kurtarman lazım.
Bekle hemen soyma.
Araba gidecek çünkü.
Ha tamam, su buldum buldum buldum, tamam geliyorum.
Gel hemen. Evet sonunda bölgeye gelebildik. Aracı parçalayacağız. İnşallah. Slash parçala. Aa başladı Fahrettin. Ben inmiyorum, garanti olsun. Sen in. Etrafa bak.
Arabayı hazırlıyorum. Arabayı hazırlıyorum.
Etrafa bak, aynen hazırla arabayı. Çünkü bildirim gidiyormuş polislere.
Hadi oğlum kaç saniye sürüyor bu? Hiç silahımız da yok ha ama bir tane maymuncuğumuz var. Ya arabadan çok çok para çıktı ya.
Vurursun adamların parasına maymuncukla.
Arabadan aşırı fazla para çıktı.
Al onları, yok eder bu eklenti. Al paraları al.
Aldım aldım.
Parçalanmadı bu hala.
Yok.
Kaç saniye diyor?
Vallahi işlem başladı yazdı. Başka bir şey yazmadı. Aha. Ananı satayım. Fahrettin.
Hı.
Oğlum metlere bak lan.
Oo. Topla. Lan bu arabanın ne olduğu belli oldu.
Amına koyayım şeyin tırını çalmışız, haberimiz yok.
Escobar'ın tırını çalmışız.
Ne Escobar ulan? Heisenberg'ın tırını çalmışız amına koyayım.
Hı.
You got them right.
Atla atla atla, polis gelecek, atla.
Lan empty ay götünü. Bas aga şehre bas. Rıza baba ambulans Rıza baba. Lan. Lan. İn lan arabadan.
Atraksiyon olsun diyor öyle yaptım. Nereden gidiyor şehir? Sol mu sağ mı? Lan! Lan geliyor geliyor.
Amına koyayım. Lan. Ödümü koparttın amına koyayım.
İki tane polis arabası geliyor.
Gir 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 köprüden gir köprüden gir. Köprüden köprüden götünü sikeyim.
Tamam buradan gir.
Ya köprüden girsene aşağı atlayacaktık.
Tamam bir şey olmaz. Buradan nereye, sağ mı?
Ben ineceğim. Sağa dön sağa dön sağa dön sağa dön. Tamam sen bas sen bas. Her şey bende zaten sen bas.
Medler bende oğlum.
Bende amına koyayım daha çok var.
Arabayı gizleyeyim bir yere.
Sen kaç abi durma kaç sürekli. Arabaya da mal koymuştum ben ama o kadar fazla değil. Alabiliyorsan onları da al envanterine.
Buna sen fazla mı diyorsun? Benim envanterimdekileri görmen lazım.
Şimdi o görevci abi neredeydi? O bir tane görevci var.
Tamam kaybettik polisleri ya.
Tamam o zaman dön gel. Dön gel yeğenim.
Öyle bir benzinci gibi bir yerde önünde. Ah burası. Lan adamın tam şeyini geçiriyordum.
Neredesin sen? Ha, hardware'ın orada mı? Lan! Kaybedememişiz Masif. Arkamda şu an.
Kanka buna satmıyoruz ya. Meti nereye satıyoruz bilmiyorum. Ama aşırı fazla burada met var. Şey yapmamız lazım. Bunları bir dakika, aşırı şu anda beynim durdu. Neyse tanımaz diye düşünüyorum beni yani. Seni tanır sadece.
Tabii canım, kırmızı saçlı, topuzlu, çıplak gezen çok fazla adam olabilir.
<laughs> Çıplak değilim ulan ben. Kıyafetim var benim.
Kırmızı saçtan zaten hiç olur mu?
Şimdi şey yapacağım. Birkaç tane mobilya alacağım. Onların içine saklayalım onu. Hatta ben kendime şimdi şöyle bir şey yapayım. Evet.
Şu an bu kerestecinin orayı saklandı mı? Polis falan yok galiba. Bekle. Buradan kaybedelim.
Tamam, ben kendime bir araba buldum. Buldum da bu ne la böyle titriyor, twerk yapıyor. Geniş bir tane böyle bir içine bir şey konulacak bir şey arıyorum. Bakalım kanka, bundan bir alalım. Bunun da içi çok geniş değil ama olsun. Tamam. Ben eve gidiyorum Fao.
Ev nerede bilsem ben de gideceğim.
Aha takip et beni. Bak bisikletli benim. Gördün mü?
Tamam atlattık ya polisleri, sıkıntı yok.
Amına koyayım ölüyorum. Gel, su yemek falan var mı?
Niye? Yok.
Yani ihtiyacın var mı?
Hayır.
Tamam o zaman.
Ver abi şoförlüğü.
Süremiyorsun ki.
Ne?
Sen süremiyorsun ki.
Tekleri git, ben senden daha güzel sürüyorum.
Belli oluyor, böyle biliyorum. Bak. Kırmızıda geçiyor ya bak. <laughs> Çok iyi sürüyorsun ya.
Çarpmadım, dokundurdum.
Hadi canım.
Ya lastik patlak olsaydı şimdi bir kayardım da.
Hı hı. Patlatırız istersen.
Ya bu belediye çalışmıyor abi hep. Yo, bak buraya yol yapmamışlar.
Ondan ya. Ondan değil mi?
Yol nerede buranın?
Allah Allah. Nerede?
Ay amına koyayım.
Ya sal şunu sal. Sal.
Kanka bence zaten arabayı farklı bir yere koyalım oğlum. Dur.
Koy evin önüne garaja. Garajımız var evin önünde. Kapat öyle şeyi.
Lan garaja koyalım da eve gelsinler amına koyayım.
Ya kapat direkt şeyi. Önünü.
Kapısı yok.
Niye yok bizim kapımız? Evet şimdi hiç belli olmayacak bu evde olduğumuz. Hiç civardaki evlere bakmayacaklar.
<laughs>
Abi kamuflaj ustasısın sen ya.
Aslında buraya koysaydık. <laughs> Yani hayır evi olmayan garajlar gibi hani bak şimdi bizim garajlarımız burada bu apartmanın.
Daha çok belli olmaz değil mi? Evet.
Ama orada hiç apartman yok ya.
Gel.
Abi şimdi 3. bölümde bunları satar artık işler yaparız. Şimdilik Zula'ya saklayalım bunları. Boşal abi metleri özellikle. Boşalt. Yağmur mu başladı lan? Vallahi tam zamanında gelmişiz eve ha. Başkan. Oo, Gun lisans varmış lan.
Hmm.
Gun lisans da çıkmış şeyin içinden. Vay amına koyayım.
Evet.
Bak burada da boş var. Buna da doldurabilirsin.
Açabilsem doldururum.
Hiçbirini açamıyor musun?
Bunu açamıyorum, bunları açabiliyorum.
Al bakalım.
Arası neyler.
Hayda, ben yine bir şeyler içtim. Neyse. Evet abi. Hayda. Biz bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.